Bodrum mandalinası değişik aromasıyla farklı bir ürün. Bu ürünün üretimin sürdürülebilmesi için çok önemli. Migros'un gelip bahçelerden ürünü alması üreticiye önemli bir katkı olarak görüyorum.
Bodrum mandalinasının özelliği başka mandalinalarda bulunamayan esansa sahip olmasından dolayı bu ürün Bodrum Yarımadası'nda coğrafi işarete sahip bir üründür. Bu ürün bu bölgenin ürünüdür ve coğrafi işareti de bu nedenle almıştır. Ödemelerde de bir problem yaşanmıyor. Zamanı geldikçe para geliyor kooperatifimize, kooperatifimiz de çiftçimize ulaştırıyor. Çiftçimiz de ürüne sahip çıkıyor.
Şu anda Migros'a çok çok teşekkür ediyoruz. Migros sayesinde mandalinlerimiz satılıyor ve biz de iş bulabiliyoruz.